Avrupa Birliği, Uluslararası Para Fonu ve Avrupa Merkez Bankası uzmanlarının oluşturduğu Troyka heyeti, Yunanistan'ın kurtarma programını gözden geçirmek için tekrar Atina'da. 2 hafta aradan sonra bir araya gelen yetkililer bir sonraki yardım dilimini görüşüyor. Atina'nın tekrar güven tazelemesi için 3 gün süresi var. Uzmanlarsa görüşmeler sonunda açıklanacak olası bir pozitif raporla birlikte ülkenin 8,1 milyar euro tutarındaki bir sonraki yardım dilimini alacağını söylüyor.
With its budget
Yunanistan bütçe açığıyla ilgili inanılmaz gelişmeler kaydetti. Ekonomisi daha rekabetçi hale gelmeye başladı. İşgücü piyasası maliyetleri aşağı inerken turizm geliri de artmaya devam ediyor.
to be at record level during the course of this year.
Yunanistan'ın mevcut borcu gayri safi milli hasılasının %160'ını oluşturuyor. IMF bu oranın %120'ye düşürülmesini istiyor. Bu sene Yunan ekonomisinin %4,2 küçüleceği tahmin edildi. OECD'ye göre ise bu oran %4,8.